İnsan, torpaktan yaranıp torpağa döner. Beş günlük konaktı, gederdi insan. Bir yüzü birisi bir birisi Herden sevinç, herden kederdi insan. Sevgi üreğine kazılır onun. Ağlı üreğine göz olur onun. Yazısı göylerde yazılır onun. Özünün kaderi kaderdi insan. bəzən yolun azır o səf yoldadır qardaşın aldadır dostun aldadır biri digərinə silah qaldırır hərdən heyvandan da beterdir insan onu ilahinin əli yaradıb bütün canlılardan ali yaradıb ağıllı yaradıb dəli yaradıb gözə görünməsin sirlidir insan hərdən Derd elinden deliye dönür. Herden kan içendiği dönür. Herden diri diri ölüye dönür. Herden ölüse de dirilir insan. Özünün dünyası var, öz alemi. Herden gami seçir, bazen de də demi. Herden kahramandır. Mükari kimi herden de karsızın biridir insan. Herden de çalsın bir insan